Bismillahirrahmanirrahim. Asa-i Musa'dan ikinci kısım. Hüccetullahil Baliga Risalesi. 11 hücceti imaniyedir. Bu risaleyi Ankara ehli vukufu çok takdir ettikleri gibi bu defa da beraatimize ehemmiyetli bir sebep ve küfrü mutlakı kıran en keskin ve yüksek ve kuvvetli bir hücceti katıa ve bürhan-ı bahirdir. Said Nursi radıyallahu an. Birinci hücceti imaniye. Ayetül Kübra. Kainattan halikanı soran bir seyyahın müşahedatıdır. Bismillahirrahmanirrahim. Tüsbihu lehu semavatü seb'u vel ardu ve men fihinne ve in min şeyin illa yusbihu bihamdihi. ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا bu ayet muazzama gibi pek çok ayat-ı Kur'aniye bu kainat halikını bildirmek cihetinde her vakit ve herkesin en çok hayretle bakıp zevk ile mütala ettiği en parlak bir sahife tevhid olan semavatı en başta zikretmelerinden en başta ona başlamak muvafıktır. Evet, bu dünya memleketine ve misafirhanesine gelen her bir misafir, gözünü açıp baktıkça görür ki, gayet keremkârâne bir ziyafetgâh ve gayet sanatkârâne bir teşhirgâh ve gayet haşmetkârâne bir ordugâh ve talimgâh ve gayet hayretkârâne ve şevk engizane bir seyrangah ve temaşagah ve gayet manidarane ve hikmet perverane bir mütealagah olan bu güzel misafirhanenin sahibini ve bu kitabı kebirin müellifini ve bu muhteşem memleketin sultanını tanımak ve bilmek için şiddetle merak ederken en başta göklerin nur yaldızı ile yazılan güzel yüzü görünür. Bana bak, aradığını sana bildireceğim der, o da bakar görür ki, bir kısmı arzımızdan bin defa büyük ve o büyüklerden bir kısmı top güllesinden yetmiş derece süratli yüz binler ecram-ı semaviyeyi direksiz düşürmeden durduran ve birbirine çarpmadan fevkalhat çabuk ve beraber gezdiren, yağsız, söndürmeden, mütemadiyen o hadsiz lambaları yandıran ve hiçbir gürültü ve ihtilal çıkartmadan, o nihayetsiz büyük kütleleri idare eden ve güneş ve kamerin vazifeleri gibi hiç isyan ettirmeden o pek büyük mahlukları vazifelerle çalıştıran ve iki kutbun dairesindeki hesap rakamlarına sıkışmayan bir nihayetsiz uzaklık içinde, aynı zamanda aynı kuvvet ve aynı tarz ve aynı sikey fıtrat ve aynı surette beraber noksansız tasarruf eden ve o pek büyük mütecaviz kuvvetleri taşıyanları tecavüz ettirmeden kanununa itaat ettiren ve o nihayetsiz kalabalığın enkazları gibi göğün yüzünü kirletecek süprüntülere meydan vermeden pek parlak ve pek güzel temizlettiren ve bir muntazam ordu manevrası gibi manevra ile gezdiren ve arzı döndürmesiyle o haşmetli manevranın başka bir surette hakiki ve hayali tarzlarını her gece ve her sene sinema levhaları gibi seyirci mahlukatına gösteren bir tezahür rububiyet ve o rububiyet faaliyeti içinde görünen teshir, tedbir, tedvir, tanzim, tanzif, tavziften mürekkep bir hakikat bu azameti ve ihatatı ile o semavat halikanın vücubu vücuduna ve vahdetine ve mevcudiyeti semavatın mevcudiyetinden daha zahir bulunduğuna bil müşahede şehadet eder manasıyla birinci makamın birinci basamağında لا إله إلا الله الواجب الوجود الذي دل على وجوب وجوده في وحدته السماوات بجميع ما فيها بشهادة عظمة إحاطة حقيقة التسخير والتدبير والتدبير والتنظيم والتنظيف والتوظيف الواسعة المكملة بالمشاهدة بين المشتر. Sonra dünyaya gelen o yolcu adama ve misafire Cevvisema denilen ve mahşeri acayip olan feza gürültüyle konuşarak bağırıyor. Bana bak. Merakla aradığını ve seni buraya göndereni benimle bilebilir ve bulabilirsin der. O misafir onun ekşi fakat merhametli yüzüne bakar. Müthiş fakat müjdeli gürültüsünü dinler, görür ki zemin ile asuman ortasında muallakta durdurulan bulut gayet hakimane ve rahimane bir tarzda zemin bahçesini sular ve zemin ahalisine ab hayat getirir ve harareti yani yaşamak ateşinin şiddetini tadil eder ve ihtiyaca göre her yerin imdadına yetişir ve bu vazifeler gibi çok vazifeleri görmekle beraber muntazam bir ordunun acele emirlere göre görünmesi ve gizlenmesi gibi birden cevvi dolduran o koca bulut dahi gizlenir bütün bütün eczalara istirahata çekilir hiçbir eseri görülmez sonra yağmur başına arş emrini aldığı anda bir saat belki birkaç dakika zarfında toplanıp cevvi doldurur, bir kumandanın emrini bekler gibi durur. Sonra o yolcu cevdeki rüzgara bakar, görür ki, hava o kadar çok vazifelerle gayet hakimane ve kerimane istihdam olunur ki, güya o camit havanın şuursuz zerrelerinden her bir zerresi, bu kainat sultanından gelen emirleri dinler, bilir ve hiçbirini geri bırakmayarak o kumandanın kuvvetiyle yapar ve intizamla yerine getirir bir vaziyetle zeminin bütün nüfuslarına nefes vermek ve zihayata lüzumu bulunan hararet ve ziya ve elektrik gibi maddeleri ve sesleri nakletmek ve nebatatın telkihine vasıta olmak gibi çok külli vazifelerde ve hizmetlerde bir desti gaybi tarafından gayet şuurkârane ve alimane ve hayat perverane istihdam olunuyor. Sonra yağmura bakıyor, görür ki o latif ve berrak ve tatlı ve hiçten ve gaybi bir hazine-i rahmetten gönderilen katrelerde o kadar rahmani hediyeler ve vazifeler var ki güya rahmet tecessüm ederek katreler suretinde hazine-i rabbaniyeden akıyor manasında olduğundan yağmura rahmet namı verilmiştir. Sonra şimşeye bakar ve radı gök gürültüsü dinler Görür ki pek acayip ve garip hizmetlerde çalıştırılıyorlar. Sonra gözünü çeker, aklına bakar. Kendi kendine der ki: Atılmış pamuk gibi bu camit, şuursuz bulut elbette bizleri bilmez ve bize acıyıp imdadımıza kendi kendine koşmaz ve emirsiz meydana çıkmaz ve gizlenmez belki gayet kadir ve rahim bir kumandanın emriyle hareket eder ki, bir iz bırakmadan gizlenir ve defaten meydana çıkar, iş başına geçer ve gayet faal ve müteal ve gayet cilveli ve haşmetli bir sultanın fermanı ile ve kuvvetiyle vakit be vakit cev alemini doldurup boşaltır, ve mütemadiyen hikmetle yazar ve paydos ile bozar tahtasına ve mah ve isbat levhasına ve haşir ve kıyamet suretine çevirir ve gayet lütufkar ve ihsan perver ve gayet keremkar ve rububiyet perver bir hakimi müdebbirin tedbiriyle rüzgara biner ve dağlar gibi yağmur hazinelerini bindirir muhtaç olan yerlere yetiştirir. Güya onlara acıyıp ağlayarak, gözyaşlarıyla onları çiçeklerle güldürür, güneşin şiddeti ateşini serinlendirir ve sünger gibi bahçelerine su serper ve zemin yüzünü yıkar, temizler. Hem o meraklı yolcu kendi aklına der, bu camit, hayatsız, şuursuz, mütemadiyen çalkanan, kararsız, fırtınalı, dağdağlı, sebatsız, hedefsiz şu havanın perdesiyle ve zahiri suretiyle vücuda gelen yüzbinler hakimane ve rahimane ve sanatkarane işler ve ihsanlar ve imdatlar bilbedahe isbat eder ki bu çalışkan rüzgarın, ve bu cevval hizmetkarın kendi başına hiçbir hareketi yok, belki gayet kadir ve alim ve gayet hakim ve kerim bir amirin emriyle hareket eder. Güya her bir zerresi, her bir işi bilir ve o amirin her bir emrini anlar ve dinler bir nefer gibi hava içinde cereyan eden her bir emri Rabbani'yi dinler, itaat eder ki bütün hayvanatın teneffüsüne ve yaşamasına ve nebatatın telkihine ve büyümesine ve hayatına lüzumlu maddelerin yetiştirilmesine ve bulutların sevk ve idaresine ve ateşsiz sefinelerin seyr-ü seyahatına ve bilhassa seslerin ve bilhassa telsiz telefon ve telgraf ve radyo ile konuşmaların isaline ve bu hizmetler gibi umumi ve külli hizmetlerden başka azot ve müvellidül humuza oksijen gibi iki basit maddeden ibaret olan havanın zerreleri birbirinin misli iken zemin yüzünde yüzbinler tarzda bulunan Rabbani sanatlarda kemali intizam ile bir desti hikmet tarafından çalıştırılıyor görüyorum. Demek ve tasrifu riyah ve sahab el musahhar semai ard ayetinin tasrihiyle rüzgarın tasrifiyle hadsiz rabbani hizmetlerde istimal ve bulutların teshiriyle hadsiz rahmani işlerde istihdam ve havayı o surette icat eden ancak vacibül vücud ve kadiri külli şey ve alimi külli şey bir Rabbi zülcelali ve ikramdır der hükmeder. Sonra yağmura bakar. Görür ki yağmurun taneleri sayısınca menfaatler ve katreleri adedince rahmani cilveler ve reşhaları miktarınca hikmetler içinde bulunuyor. Hem o şirin ve latif ve mübarek katreler o kadar muntazam ve güzel halk ediliyor ki, hususan yaz mevsiminde gelen dolu o kadar mizan ve intizam ile gönderiliyor ve iniyor ki, fırtınalar ile çalkanan ve büyük şeyleri çarpıştıran şiddetli rüzgarlar onların muvazene ve intizamlarını bozmuyor, katreleri birbirine çarpıp birleştirip zararlı kütleler yapmıyor. Ve bunlar gibi çok hakimane işlerde ve bilhassa zihayatta çalıştırılan basit ve camit ve şuursuz müvellidülma ve müvellidülhumuza, hidrojen, oksijen gibi İki basit maddeden terekküp eden bu su, yüzbinlerle hikmetli ve şuurlu ve muhtelif hizmetlerde ve sanatlarda istihdam ediliyor. Demek bu tecessüm etmiş aynı rahmet olan yağmur, ancak bir rahman Rahim'in hazine-i gaybiye rahmetinde yapılıyor ve nüzuliyle وَهُوَ الَّذ۪ي يُنَزِّلُ الْغَيْسَ مِنْ بَعْدِ مَا ve yenşuru rahmetehu ayetini maddeten tefsir ediyor. Sonra radı dinler ve berke şimşeye bakar. Görür ki bu iki hadiseyi acibeyi cevviye tam tamına ve yusebbihu radu bihamdihi ve yekadu sana berghi yezhabu bil ebsar ayetlerini maddeten tefsir etmekle beraber yağmurun gelmesini haber verip muhtaçlara müjde ediyorlar. Evet hiçten birden harika bir gürültü ile cevvi konuşturmak ve fevkalade bir nur ve nar ile zulmetli cevvi ışıkla doldurmak ve davari pamuk misal ve dolu ve kar ve su tulumbası hükmünde olan bulutları ateşlendirmek gibi hikmetli ve garabetli vaziyetlerle baş aşağı gafil insanın başına tokmak gibi vuruyor. Başını kaldır, kendini tanıttırmak isteyen faal ve kudretli zatın harika işlerine bak. Sen başıboş olmadığın gibi bu hadiseler de başıboş olamazlar. Her birisi çok hikmetli vazifeler peşinde koşturuluyorlar. Bir müdebbir hakim tarafından istihdam olunuyorlar diye ihtar ediyorlar. İşte bu meraklı yolcu, bu cevde bulutu teshirden, rüzgarı tasriften, yağmuru tenzilden ve hadisat-ı cevviyeyi tedbirden terekküb eden bir hakikatın yüksek ve aşikar şehadetini işitir. Âmentü billah der. برنج مقام إكنج لا إله إلا الله الواجب الوجود الذي دل على وجوب وجوده الجو. الجو بجميع ما فيها بشهادة عظمة إحاطة حقيقة التسخير والتصريف، والتنزيل والتدبير الواسعة المكملة بالمشاهدة س. bu yolcunun cevve dair meskür müşahedatını ifade eder. İhtar Birinci makamda geçen 33 mertebey tevhidi bir parça izah etmek isterdim. Fakat şimdiki vaziyetim ve halimin müsaadesizliği cihetiyle yalnız gayet muhtasar bürhanlarına ve mealinin tercümesine iktifaya mecbur oldum. Risale-i Nur'un 30 belki yüz risalelerinde bu 33 mertebe delilleriyle ayrı ayrı tarzlarda her bir risalede bir kısım mertebeler beyan edildiğinden tafsili onlara havale edilmiş.